Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdurrahman Kurt. <clears throat> Ya şerefsizleşme, git şuradan. <laughs> Niye gülüyorsun? Ben Abdurrahman Kurt diyorum böyle bir.
Evet, tarafa gelmiyor kanka.
Böyle keşke bunu çek. Öncelikle selamünaleyküm. Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdurrahman Kurt. Bugünkü eğitim videomuz parkur videosu olacak. Oğlum bir sakin ol ya. Bugünkü videomuz daha çok eğlenceli bir video olacak. Ben de takla atmaya çalışacağım. Bakalım neler yapabileceğiz arkadaşlar. Tuncay kardeşim bugün parkur videosunda videolar gösterecek. Takla attırmaya çalışacak beni. Eğer yapabilirse... Oğlum bir dur ya, gel şuraya ya, gel. Dediğim gibi ben takla atmaya çalışacağım. Tuncay öğretebilirse tabii. Öğretebilirse derken ben kendime pek güvenmiyorum takla noktasında. Çünkü bizim işimiz daha çok dövüş olduğu için. Ama şöyle bir şey var. Daha önce videoda da birçok eğitim videoma da, dövüş eğitim videoma da Tuncay geldi. Bu sefer ben onun videosuna konuk olur gibi oldu. Çünkü Tuncay'ın bir alanı. Ve şöyle söyleyeyim, Tuncay bunu çok uzun zamandır yapmıyor. Ama kısa sürede yapmasına rağmen çok güzel bir gelişim ortaya çıkardı. Cesareti var. Çanakkale'de çektiği videoları göstereceğim zaten. Ufakça görürsünüz. Gerçekten Çanakkale'de güzel videolar çıkartmıştı. Cesaret gerektiren şeyler yapmıştı. Ve bugünkü videoda da bana destek olacak. Artık takla atmaya çalışacak. Kendisi de gösterecek. Bugünkü video hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi abi güzel olacak diye düşünüyorum.
Ben sakatlanmam değil mi?
İnşallah diyelim bakalım.
Bak o kadar talebem var oğlum. Ben sakatlanırsam talebelerin başına gidemem.
Abi her şeyi düzgün yaparsak güzel olacak ya.
Güzel olacak değil mi?
İnşallah aynen. Videonun sonu güzel olacak.
Kafa üstü falan düşersem artık. Evet. Şimdi iyi seyirler arkadaşlar. Evet, roller değişti. Tuncay hocam nasıl yapacağız şimdi bu işi? Göster bize, ufak ufak göster artık yapabildiğimiz kadar. Evet.
Şimdi abi başlarken birkaç tane ilk önce deneme hareketi yapacağız.
Hı hı.
Ondan sonra asıl olaya geçeceğiz. Dediğim gibi
Şimdi bugün hangi taklaları atlamaya çalışacağız onu söyle bana.
düz ve geri takla.
Düz ve geri takla, evet.
Aynen düz ve geri takla atacağız abi.
Evet.
Bir de sıçrama ile ilgili birkaç tane teknik.
Birkaç tane teknik.
Taklaya atar atmaz ellerini, yani dizlerinizi karnınıza doğru çekip ellerinizle tutmanız gerekiyor.
Bunu da yaptım say.
Bu ikinci aşamaydı. Şimdi üçüncü aşama sıçramayla alakalı bir şey. Yani atlarken kendine biraz da güvenmen gerekiyor. Yani cesaretli olman gerekiyor. Ve bunu sakınlıkla, yani sakın ilk denemeye başlayan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Kesinlikle sert bir zeminde denememeleri gerekiyor. Çünkü kolay değil, basit değil.
Evde yapmaları lazım mı mesela?
Evde yapamazlar. En azından minderin Ya ben çalışıyorum ama dediğim gibi tabii ya minderin üstünde çalışıyorum ya da eski yatak var.
Sen niye yapıyorsun lan? Bilinçli olarak çalıştığın için bir şey olmuyor. Çek yat.
Eski yatağın üzerinde çalışıyorum.
Çek yattı da görmüştüm.
Çekyatta da var tabii.
Evet.
Şimdi üçüncü aşama dediğim gibi sıçramayla alakalı bir şey. Yani mesafeni alman gerekiyor, hızını alman gerekiyor. Ama basit olarak atladıktan sonra dizlerini karnına doğru çekmen gerekiyor. Düşeceksin, kalkacaksın ama bir daha tekrar tekrar deneyeceksin. Çünkü bir hareketi yaparken
Ben bunu bir kere yapayım, bılkın çıkar oğlum.
abi dediğim gibi 50, 100, belki 200 kere denenmiş hareketler var tabii.
Deneyeyim mi ben? Deneyeyim mi?
Yani sen de.
<laughs> Arkadaşlar deniyorum bak. <laughs> Evet.
Evet, kendini biraz genişten al.
Evet. Genişten alacağım ve öne doğru.
Aynen öyle. İleri doğru zıplayıp dizlerini tutmaya çalış.
Ya bu tekme olsa yaparım da yani şurada bir rakip olsa tekme atarım da bu şimdi biraz değişik bir şey oldu ya. Boşa atacağım kendimi.
Aynen.
Atıyorum.
Tabii.
Atayım artık. <laughs> Tamamdır.
Olmadı mı? Tabii. Ellerini koydun ama yine.
Bir daha yapayım. Bir tane daha yapayım o zaman.
Aynen.
Deneyelim. Elleri koymadan hani döndürmez.
Elleri koymadan atlamaya çalış ve dizlerini karnına doğru çekip tutmaya çalış.
O nasıl oluyor lan? Hepsini bir anda nasıl yapacağım? İnsanım ben. Evet tamam. <laughs> Tamam. Evet. Şimdi daha deniyorum. Koymadım elimi ama.
Biraz daha yüksekten atmaya çalış. Çünkü takla atarken bu kadar alçaktan atmayacağız. Ya şöyle bir sırtın acısını istiyorum gerçi. Heh. Ama <laughs> dizlerini kendine doğru çekmen gerekiyor.
Ben oynamıyorum. Sen devam et. Devam et biraz.
Şimdi dördüncü aşamaya geçecek olursak taklaya hızlı girmemiz gerekiyor.
Bu nasıl bir şeydi lan böyle? Bu ne oğlum? Şimdi oğlum beni bunu yapmamı mı bekliyorsun bunu oğlum? Bu acayip bir şeyden sen koştun bir anda.
Dediğim gibi verdiğim taktiklere uygun olursan abi, teknikleri daha doğrusu düzgün bir şekilde atabilirsin.
Bir şey soracağım arkadaşım. Şimdi buradan beni yanlış anlamayın. Bakın parkurculara saygım var. Şimdi ben sana diyorum ki yap bunu hadi bakın. Yap bir anda yapabiliyor mu? Oğlum bu kadar böyle bir şey tuhaf bir şey yani.
Şimdi her işin bir zorluğu var abi ama denemekle alakalı bir şey.
Ya deneyeceğiz.
Deneye deneye zaten.
Yapabilirsek yap. Sen diyorsun ki dene yap arkadaşım. Geç hadi yapalım hadi.
Kimse tek seferde hiçbir şeyi başaramaz.
O da doğru. Evet arkadaşlar şimdi deneyeceğim. <laughs> Boynum başım çık oradan. Kameraman git ileri, git ileri. Git ileri. Evet. Arkadaşlar bugün tripod miripod hepsini unutmuşuz. Tamamen doğal bir çekim var. Kamerama git oradan falan diyorum artık. Siz düşünün. Evet. Şimdi buradan geleceğim böyle balıklama.
Son noktaya geldiğinde yere sert bir şekilde basıp ile kendini ileri doğru zıplatıyorsun havaya doğru. Ve dizlerini karnına doğru çekerek dizlerini tutmaya çalışıyorsun.
Allah.
Yalnız abi bak, sen kendini ileri doğru takla atmaya çalışıyorsun. Kendini dik yukarı vur.
Dik nasıl vuracağım dik?
Ellerinle de yapabilirsin. Ellerinle de takla atabilirsin. Direkt ellerinle gir.
Nasıl?
Kendini yukarı doğru vur ve dizlerini karnına çekerek tutmaya çalış.
Bakayım. Bir şey terslik oluyor ama ne oluyor ben anlamıyorum.
Çok güzeldi abi. Ama bir tek yanlışın dizlerini tutmuyorsun. <laughs> Tamam. Pes pes. <laughs> Pes.
Parkurcu gibi senin.
Pes pes.
Senin gibi parkurcu. Şimdi de ben taklayı fazla yapamıyorum. Bak yarın antrenmanlarım var. O yüzden bir yerimi sakatlamam lazım. Ama bunu ileriki zamanda söz veriyorum arkadaşlar. Uzun bir şekilde çalışacağım. Çünkü yere düştükçe sinirleniyorum da. Yani Tuncay elimin altına geliyor biraz, kusura bakma. Kızmıyorsun değil mi Tuncay?
Biz alışkınız o konulara zaten.
Tuncay kızmıyorsun değil mi?
Vallahi biz alışkınız.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben bir şey merak ediyorum. Parkurcuların o uçuşları gerçekten iyi oluyor. Siz böyle bir an böyle uçuyorsunuz falan, bir şeylerin üstünden uçuyorsunuz. Adını da pek bilmiyorum ama yani şu an adı da aklımıza gelmiyor olabilir çünkü İngilizce terimler kullanılıyorlar. O nasıl uçuyoruz?
Şimdi abi girerken dediğim gibi iki elini havada giriyorsun tabii ki. Ellerinden güç alarak dönüyorsun zaten. Elinin boynunu kırmamak için, boynuna zarar vermemek için ilk ellerinle inip bir sol elin tabii ki önde oluyor. Soluna verip, bütün ağırlığı sola verip o şekilde kalkıyorsun.
Dene bakayım, şuradan uçabiliyor musun mesela?
Daha yüksekten de uçarım.
Hadi bakalım buradan uç. Neredeyse 1 metre. 1 metre var. Evet. Koluma çarpmayacaksın ama.
Tabii.
Tamam hadi bakalım. Biraz çarptı şu diz kapağın çarptı. Bir daha dene, çarpma. Ah boynum. Oğlum boynum acıyor lan benim. Aa evet. Aa bu değmedi. Tebrik ediyorum. Şimdi bu uçuyorsun böyle. Evet. Bir de sen tut bak, ben uçarım ben diye düşünüyorum. Evet.
Kendini ileri atmaya çalış. Dediğim gibi.
Evet.
Ve
Beyler 112 arayın.
Bence de 112 midir, 112 midir de kameramanı dövebilirim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, ben bunu deneyeceğim şimdi. Yine deneyeceğim. Boynum ağrıyor bu arada.
evet abi ilk denemede biraz kısa yapalım.
İlk denemede biraz kısa yapalım diyor. Evet.
Dediğim gibi balıklama atlarmış gibi düşün ama inerken yere kollarını kullanıyorsun. Kol ve bilek kısımlarını.
Tamam. Biraz daha bu tarafa gel. Evet. Ya Allah!
Hocam oldu mu?
Abi sakatlandım.
Bir daha deneyelim. Söz bir sefer yapacağım. Evet. Evet. Yalnız hocam siz yerinizden kaçıyorsunuz. Olmaz böyle. Evet. Deniyorum. Evet deniyorum. Böyle zıplayacağım.
Aynen.
Nerede o?
Abi bak, ön taklayla aynı gibi bir şey aslında. Ciddi söylüyorum.
Nasıl bir şey ya bu?
Bak atlarken
Evet.
küçükten gösteriyorum.
Tamam göster.
Abi şimdi örnek veriyorum. Gel yanıma. Tam yanıma gel yanıma abi, gel böyle. Şimdi örnek veriyorum, ileri doğru zıplayalım. Bir engel yokmuş gibi.
Hı hı.
Hani düz taklayı atıyoruz ya. Bunda biraz daha farklı. Sol elimizi sağ elimizden biraz daha ileride. Boksta nasıl?
Şimdi ufakça yavaşça göster bir daha. Ben uygulamalı anlayayım.
Atlarken balıklama atlarsın ya suya.
Hı hı.
Aynı onun taktiği.
Atlıyorsun bir de buradan takla mı atıyorsun dönerek?
Ya dönerek takla atmıyorum. Atlarken ellerini yere koyuyorsun. Zaten havada bir takla olmuş oluyor zaten. Anladın mı?
Evet at bakayım bir daha.
Geldin. Uçuş moduna geçtin.
Süpermen miyiz lan? Evet.
Ve ellerini yere koyup dönüyorsun.
Atla bakayım.
Geldin, atladın ve döndün.
Biraz anladım galiba.
Biraz yamuk oldu.
Geç. Geç biraz bakayım bir daha. Biraz indir oğlum ya.
Tamam, sana biraz yaklaşalım.
Evet geliyorum. Evet arkadaşlar daha demin biraz biraz yapar gibi oldum ama boynum bayağı acıyor. Kafa üstü çakıldım. Biraz oldu sanki ama oh, bayağı acıdı. Bu arkadaşlar gerçekten bu şey bayağı bir ters bir şey yani. Araya bazen komiklikler de attık. Artık Tuncay'a biraz zarar verdik ama oğlum sen beni bitirdin, yarın benim her tarafım acıyacak. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yani gerçekten tam olarak görünmüyor ama daha demin kafamdan böyle elektrik çarptı sanki. Acayip bir şey oldu. Şimdi daha buna ne eklememiz lazım? Bir duvardan dönüyorlar. Duvardan dönmeyi yapabiliyor muyuz bir de?
Yaparız abi.
Şurada duvar var ama çok mu yakın?
Çok yakın burası abi.
Ha, bu parkur videosuna devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, burası gerçekten bu yerde olan minderler bile aslında parkur için yeterli değil. Çünkü ben düşe düşe anladım.
Değil tabii ki aynen.
Yani gerçekten çok acıyor. Ve şöyle söyleyeyim, bu eğitim videomuzdaki hareketler, yani bunu denemeyin. Şöyle söyleyeyim, bunun altında minder olmamıza rağmen, çok canım acıdı ve gerçekten boynum şu an acıyor. Bayağı bir acıyor. Yani demek istediğim, Tuncay kardeşim de ilk geldiği zaman zaten boksör olamadı veyahut da boks videosunda tamamen iyi yumruk atamadı. Bu da benim ilk videom oldu parkur adına. Yani o yüzden anlayış gösterin. Bazı noktalarda sakatlıklar olabilir, yapamayabilirim. Çünkü benim hiç uğraşmadığım bir alan parkur. Boksa Tuncay'ın uğraşmadığı bir alanda ama geldi. Ben de parkur videolarına devam edeceğim, söz veriyorum. Artık sakatlanana kadar.
Abi şöyle söyleyeyim, zaten günümüz sporcularından bunu Bildiğim insanlar tarafından söylüyorum bunu. Yani 50 kere, 100 kere denenmiş hareketler. Ya zaten kolay değil. Hani bir anda kimse bunları yapamaz. Hani yapabilirim diyen ya esnekliği iyidir ya da gerçekten bir altyapısı vardır da yapar. Yoksa kolay hareketler değil, ben sana hak veriyorum zaten. Dediğim gibi yani.
Yani bu dövüş branşıyla çok farklı bir şey, onu anladım.
Ya tabii tabii abi, mesela hani ben ya bir backflip atarken mesela bir 50 kere 100 kere çalışmışlığım vardı ama şimdi rahatlıkla atabiliyorum.
Abi bir şey sonra backflip ne oluyor acaba?
Geri tak.
Geri takla, anladım. Evet.
Sizin dilinizde geri tak.
Geri takla. Siz İngiliz derken oğlum Türkçe konuşalım, Türkçe, evet.
Ya yok, o anlamda değil.
Şu İngilizce konuşuyorlar ya bir de böyle backflip falan filan.
Bu
Kardeşim geri takla de bırak, biz Türk'üz ya. Gerek yok isimlerine. Biz onu öyle çeviririz. Ön taklanın ismi işte bilmem ne bilmem neyse. Ön takla, gerek yok. Yani buna gerek yok. Evet arkadaşlar, iyi seyirler dilerim. Kendinize iyi bakın.